Evet, isterseniz şöyle yavaş yavaş hani neler yapıyoruz, herkesin sağlığı iyi mi? Önce bir öyle başlayayım. Umarım herkesin sağlığı iyidir, bütün aile.
Evet, güzel. Öyle.
Öyleyse e, yani olabildiğince bence bu döneme hepimizin bakabildiğince olumlu bakması ve elimizdeki işleri tamamladığımız, farklı işler yaptığımız, belki, belki kendimizi geliştirdiğimiz bir dönem olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Benim bugünkü planım şu, e, olabildiğince sözleşmelerde ifa imkansızlığı, aslında sözleşmelerde ifa imkansızlığı dediğimde birazcık şu durumumuzdaki bu salgın hastalığın sözleşmelere etkisi üzerinde durmaya çalışacağım. İnceleyebilmemiz, tamamı üzerinde konuşabilmemiz çok da mümkün değil. O yüzden ben bugün birazcık mücbir sebep üzerinde duracağım. Ondan sonra da mücbir sebebin genel olarak etkilerinden bahsedip özellikle ifa imkansızlığı, yüz otuz altıncı maddesi Borçlar Kanunumuzun ve ardından da özellikle yüz otuz sekizinci maddesi uyarlama üzerinde durmaya çalışacağım. Bu arada da sizlerden gelen soruları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şu anda tabii bulunduğumuz durum gerçekten olağanüstü bir durum. Tüm dünyada, ülkemizde son derece olağanüstü günler geçiriyoruz. Belki de bizlerin daha önce hiç görmediği, hiç yaşamadığı kadar olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Ama şöyle bir düşündüğümüzde acaba dünya için bu doğru mu? Yani dünya hiç yaşamamış mı bunu dediğimizde aslında dünyanın bunu yaşadığını da biliyoruz. Bir olayın, bir olgunun, bir durumun mücbir sebep sayılabilmesi için gerek doktrin, gerek Yargıtay kararlarına baktığımızda üç unsurun varlığını arıyoruz. Birincisi haricilik, ikincisi kaçınılmazlık, üçüncüsü ise öngörülmezlik unsurları. Bu unsurların varlığını arıyoruz.